Skyblock sunucumuza yeni gelen oyunculara nasıl oy vereceğini bilmediğini fark ettim. Yapmanız gereken ilk şey oyuna girdikten sonra sohbete vote yazarak çıkan linki girip açılan sitede kullanıcı adınızı girdikten sonra onaylıyorsunuz ve oyun içerisinde size vote kasa anahtarı veriyor. Bu vote kasa anahtarıyla da warp kasalardan vote anahtarınızı kullanabilirsiniz. Sen de sunucumuza gelerek başlar başlamaz oy kullanıp hızlıca gelişebilirsin.